Senin o gelme.
Gelmene gitmenini, ölme bitmenini, baldan dayan dillerini yerim yerim. Yara bir kuş konmuş kapıma, kolu kanadı
Yaralı bir kolu kırılmış, üşümüş
kırılmış biraz. Eriyor kalbim inadına. Bir de naz, bir de naz, nasır tahtı utanmaz. Ah kuzum kıyamam ben sana. Ah huysuzum gel biraz sarıl bana. Aşk biliyor sevenin adresi ki benden yak. Ateşini bana bırak gerisi sen o gelme gitmelini, ölme bitmelini, öpme kesmelini. Severim severim sen o gelme gitmelini, ölme bitmelini, baldan dayan dillerini yerim yerim, yerim yerim. Ah.